Bak burada da ortaokula gidiyor. Orta ikiydi galiba.
Aa, hatırlıyorum bu hallerini. Ben de 3'e geçmiştim o sene. Saçları ne kadar uzunmuş.
Okulun ilk günü diye heves etti, öyle gitti okula. Tabii müdür görmüş bunu. Doğru berbere. Ağlaya ağlaya kestirmişti o güzelim saçlarını. Aa, hoş geldiniz.
Hoş bulduk anacığım.
Hoş geldiniz.
Nasılsın Zeynep?
Aa, nasıl olayım abi işte. Ayağa kalkmak istiyorum artık, sıkıldım.
Sık dişine az kaldı. Abim bakmıyor mu sana?
Ya bakmaz olur mu? Prensesler gibi bakıyor. Bir dediğini iki etmiyor vallahi.
Biz de öyle işte eski fotoğraflara bakalım dedik.
Ömer, bak bak ne buldum.
<laughs> Salacak sahiline gittiğimiz gün.
Sen, Halim, ben. Okula asıp gitmiştik.
Küçücük çocuğu da taktınız peşinize.
En küçüğü ya, ortaokula gidiyordu Ergele. Anne bakayım ona. Bak Halim burada ilkokula başlamıştı.
Aslanım benim. Saçlar o biçim.
Efkar baba. Şu arkadaki sen değil misin?
Bakayım. Allah Allah. Ben miyim gerçekten ya? Çok uzakta. Anlayamadım.
Ver bakayım.
Korkut, Efkar Baba değil mi şu?
Bilemedim şimdi.
Bakayım ben de bir. Aa, gerçekten <laughs> sensin Efkar amca.
Allah Allah.
Halim'le el ele gitmiştik o gün okula. İlk gün ya. Tabii ben de abisiyim. Annem de bahçeden bize bakıyor öyle. Dokunsana ağlayacak. Korkut da ağaca çıkmış, öğretmenler indirmeye çalışıyor. Her şeyi hatırlıyorum. Ama seni hatırlayamadım Efkar Baba.
Oğlum yani siz yokken bu mahallede ben vardım, anladın mı? Hepinizin çocukluğunu biliyorum. Senin, Halim'in, Korkut'un, Zeynep'in. Elimde büyüdünüz sayılır. Ama şimdi geçmiş gün hatırlamıyorum niye oradaydım.
Ne güzel günlerdi değil mi? Aile gibi herkes bir arada.
Yine bir aradayız Zeynep'ciğim.
Ama Halim'im eksik. Keşke o da burada olsaydı. Ömer abime takılsaydı. Korkut abim üstüne gidince yüzü kızarsaydı. Muhabbet ederken bana bakıp gülümseseydi.